Ne manzara ama, renkler, koreografi, tribünler.
Bienvenidos al partido de hoy.
Keyifli bir atmosferle karşı karşıyayız.
Hoy se enfrentan.
Heyecanlı taraftarlar futbolu özel bir etkinlik haline getirmeyi her seferinde başarıyor. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Gabriel Batistuta'nın adını anınca akla tek bir kelime geliyor. Santrofor. Belki de kariyeri boyunca bu rolde kusursuz bir şekilde oynayan bu isimle eş anlamlı hale gelmiş bir terim.
Evet, gerçekten efsane bir oyuncu. Golleri o kadar çok, o kadar inanılmaz ki ceza sahasının yakınlarında topu aldığında neler yapabileceğini hepimiz biliyoruz.
Batistuta aldı topu. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Bitirebilir. Şimdi geriye bakınca zaten muhtemelen sonuç vermeyecek bir girişimdi. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Clarence Seedorf topu aldı. Aradan gönderiyor. Guti. Van Nistelrooy. Batistuta topla buluştu. Alessandro Nesta topu uzaklaştırıyor. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Batistuta topla buluştu. Vuruyor. Gol geldi. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Galatasaray bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Sert bir şut geliyor. Ağır baskı meyvelerini verdi. Sorunsuz uzaklaştırdı. Aradan bir pas ve müdahale geliyor. Riskli bir pas. Van Dijk.
Messi şutu gönderdi. Üst direğe. Düdük çaldı. Faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Lionel Messi topun başında. Messi! Kan! Efsane kan! Efsane!
Galatasaray sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Şut şansı! Topa doğru yarış başladı adeta. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve müdahale etmeyi başardı. Van Nistelrooy. Gullit! Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Sol kanattan güçlü bir hücum. Devre arasına 15 dakikadan biraz fazla süre kaldı. Umut vadeden bir pozisyon. Güzel vurdu. Van Nistelrooy! Van Nistelrooy! Van Nistelrooy! Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Van Nistelrooy kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Yaratıcı bir pas deniyor. Gareth Bale kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Güzel yakaladı. Van Nistelrooy. Güzel paslar. İlk yarının sonuna yaklaşırken hala gerideler. Düdük çalmadan bir şeyler yapabilecekler mi? Güzel bir top. Çok güzel oynadı. Kaleci halinden memnun.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Aradan güzel bir pas geldi. Çok güzel fırladı. Bakalım ilk kim yetişecek? İyi kafa ama golü atamadı.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
İşini şansa bırakmıyor. Ani bir kontratak şansı. Hedefini bulamadı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ortaya nişanladı. Van Nistelrooy golünü attı. Devamını arıyor.
Habrá un minuto de descuento.
Gareth Bale. İlginç bir top geldi. Harika oynadı. Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Alessandro Nesta. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Se ha encontrado a un niño rubio de unos 4 años que viste camiseta verde y lleva una mochila roja y dice haberse perdido.
Yeniden birlikteyiz.
Se ruega a su madre que acuda a recogerlo a la puerta 21.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
İşte geliyor. Önemli bir müdahale. Ve yardımcı hakem offside diyor. Pasını verdi ve aradan yolladı. Top kalecide.
İyi bir kontratak fırsatı.
Pas isabetsiz. Lionel Messi'de top. Bitirebilecek mi? Direkten dönüyor. Hakem out diyor.
Cambio de jugadores.
Galatasaray ilk değişiklik hakkını kullanıyor. Saka. Alışık olduğumuz nokta atışı topların arkasındaki isim. Taç.
Madrid isabetli paslar yapmayı başardı. Saka. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Beckham. Batistuta topla buluştu.
Çok geride oldukları doğru ama en azından farkı kapatmak için çaba göstermelerini beklerdim.
Saka faulün hedefi oluyor.
Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 17, Van Nistelrooy.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
El dorsal 9, el dorsal 14, el dorsal 13. Serán sustituidos por el dorsal 18, Villa, el dorsal 80, el dorsal 19, el dorsal 20.
Beckham, Lampard topu geri almayı başarıyor. Marquinhos. Galatasaray bir değişiklik daha yapıyor.
Se va a realizar un cambio de jugadores.
Geriye son değişiklik hakları kaldı. Takım arkadaşını yolladı. Şahane bir müdahale. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Bergomi. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Orkun Kökçü, takımın vizyonu geniş oyuncusu. Soldan iyi ilerledi. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Hristo Stoichkov ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Stoichkov şut şans başarabilir mi? Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Hristo Stoichkov kaleciyle karşı karşıya kalmak için büyük çaba gösterdi ama şimdi de kaleciyi nasıl alt edeceğini bulması lazım.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Lampard aldı topu. Daha iyi paslar gördük. Beckham. Orkun Kökçü. Üstten yolluyor. İlerliyor. Ve şut! Kritik müdahaleyi yapıyor.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kimin kullanacağını biliyorduk açıkçası. Kısa mesafeli oynuyor. Madrid için bir korner fırsatı daha. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ve topu kaptırdı. Tehlike şimdilik geçti. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Hristo Stoichkov aldı topu. Vinicius Junior'da top. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Stoichkov! Hepimiz 3-0 oldu sandık.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Güzel sıçradı. Bunu da atsalardı maç bitmişti. Tehlikeli bir pas. İlerlemeye devam ediyor. Hedefini bulamadı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Yok diyor. Çok güzel okudu. İşini güvenceye almak istiyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Dembele pası kovalıyor. Kafa geldi. Ve top ağlarda. Son dakikalarda tribünlere şov yaptılar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum.
Gol del Galatasaray.
Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı.
Marcó en el minuto 86 el dorsal 9, Ibrahimovic. Se va a producir un cambio de jugadores.
Kolay iş değil.
El dorsal 7 será reemplazado por el dorsal 25, Park Ji-sun.
Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
Şuta çeviriyor. Top ağlarda. Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu.
Habrá 5 minutos de descuento.
Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Çok önemli bir müdahale. Beckham iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Şut deniyor. Beckham. Ji-sung Park. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Dembele hızla ilerliyor. Sonuna kadar kovaladılar. Geri dönüşlerini taçlandıracak nihai fırsatı kaçırdılar. Maç berabere bitiyor. Maç beraberlikle sonuç.